Bugün Ducati'yi Ducati yapan e, modellerin bir tanesinin aslında en başlıcalarının yanındayız. Ducati Panigale V dört S, V dört S diye geçiyor. E, Superbike zaten Ducati'nin D N A'sında olan bir konu. Oraya çok fazla değiniyorlar. E, şimdi normalde Panigale'de birçok jenerasyon var. Fakat yanında bulunduğumuz Panigale V dört S birkaç jenerasyonun ardından bütün deneyimler, izlenimler, beygir güçleri vesaire hepsi harmanlanarak yapılmış bir Panigale. Oturuş pozisyonu diğer Panigale'lere nazaran çok daha rahat, çok daha stabil. Ee, en sevdiğim özelliklerden bir tanesi beygir gücü kilo oranını o kadar iyi ayarlıyorlar ki hiçbir motosiklette olmayan akselerasyonu, tork değerlerini ve G kuvvetini veriyor. Ee, yüz yetmiş dokuz kiloda iki yüz on dört beygir o kadar iyi hissettiriyor ki daha önce yaşanılmamış bir tecrübe, e, kazanılmamış bir deneyim gibi adeta. Ee, diğer aftermarket ya da herhangi bir X markadaki motosikletlerle istişare bile kabul etmiyorum. Çünkü size verdiği hissiyat bambaşka bir yerde. Ee, onun dışında biraz teknik anlamda konuşmak gerekirse sürüş modları, traction kontroller, A B S'ler bütün Panigale serilerinde var. Fakat S olduğu zaman üzerinde Öhles'in T T X elektronik amortisörleri, Marchesini forged jantlar, e, ufak tefek detaylarıyla geliyor. Ben size kısaca şöyle bir dashboard'u göstereyim yine. Komple renkli bir dashboard var üzerinde. İstediğiniz gibi kalibrasyonu sağlayabiliyorsunuz. sekiz tane traction kontrol, üç farklı A B S, motor kompresyon frenleri, otuz sekiz kademe elektrikli amortisör ayarları ki burada elektrikli amortisörü gidon amortisörüne, damperine kadar ayarlayabiliyoruz. Malzeme işçilik kalitesine geldiğimizde tamamıyla zaten İtalyan tasarımı. Orada finishingleri, startsupları çok iyi, stabil. Yani hani şurası da böyle olsun dediğiniz hiçbir yer kalmıyor. Çünkü en üst seviye malzeme hangisiyse her zaman onu kullanıyor. Ki frenleri de Panigale'ye özel yapılıyor. M elli nokta iki. Şu an caddeye uyarlanmış en iyi frenlerden biri. Oturuş pozisyonu diğer Panigale'lerde çok rahat dememin sebebi hepsini test etme imkanım tabii ki var. Fakat V dörde gelince gömülebiliyoruz. Diğer Panigale'lerde biraz daha tutunamama bir problem vardı. Ki bu downforce'lu versiyonu diğer Panigale V dörtlerden dört santim daha geniş. Öndeki kanatlar sadece görsel değil, işlevsel anlamda iki yüz yetmiş kilometre süratten sonra her biri otuz kilogram basıyor. Bu neyi sağlıyor? Stabilize olmasını iki yüz yetmişten sonra motosikletin yüksek süratlere tabii ki hakimiyeti biraz daha zorlaşıyor. Motorun kafasının gezinmemesini sağlıyor açıkçası. E, kullanışlı mı? Çok kullanışlı, test ettim. O süratlerin daha da üzerlerine tabii çıkma imkanı sağladığım yerler oldu. Çıkamadığım yerler oldu. Ama dediğim gibi oturuş pozisyonu çok rahat. Herhangi bir superbike'dan çok daha farklı. Onun dışında söylemem gereken bir şey varsa üzerinde slipper clutch var. Kaydırmalı debriyajla birlikte zaten. E, up down quick shifter'ı her zaman kullanabiliyoruz. Milisaniyesine kadar ayarlayabiliyoruz. Eğer caddede kullanıyorsanız ve pistte de, e, tadını çıkarmak istiyorsanız V dört S muhtemel tercihiniz olabilir. En güzel kısmı aynalarıyla kuyruğunu söküp direkt piste girebiliyorum. Bunların tabii çok ciddi avantajları var. Ee, onun dışında, e, ne söylenir derseniz, e, farları komple L E D, Dynamic zaten. E, D-Light'ları da var. Arka stop komple L E D.
E, aksesuar kataloğu çok ciddi bir aksesuar kataloğu var. Beygir gücünü egzoz, debriyaj, hava filtre kitleri yazılımlarla değiştirebiliyoruz. iki bin yirmi ile iki bin on sekiz arasında ufak tefek farklar var. Evo iki Traction, Evo iki A B S iki bin yirmiye koydular. Caddede de kullanabilmeniz için. Pistte çok ciddi bir avantaj sağlıyor. V dördün, e, akselerasyon olarak diğer Panigale'lerden biraz farkı var tabii. E, güç olarak bütün gücü, e, ilk kalktığınız andan itibaren hissediyorsunuz. E, bunu top speedlerde, ara hızla, hızlanmalarda farklı bir markadaki Superbike'la kıyaslamayın kesinlikle. E, bunu tabii ki sürerken anlıyorsunuz. Test etme imkanınız olursa kesinlikle test edin. Daha önce birçok motosiklet kullandınız. Biliyorum. Test ettiniz, Superbike kullandınız, e, spor touring makineler kullandınız. Burada şundan bahsediyorum. Kazanılmamış bir deneyim, daha önce tecrübe edilmemiş bir güç, akselerasyon ve, e, bilinçaltınızın kabul edemeyeceği kadar bir hızlanma istiyorsanız Panigale V dört S'i kullanmanızı tercih ederim.